Evet arkadaşlar, bugün size Comfort Plus Türkçe konuşan tansiyon aletini tanıtacağım. Bu model DM 225 olarak geçiyor ve gerçekten söylediği gibi hızlı bir ölçüm yapıyor. Öncelikle kutuyu açtıktan sonra içerisinden şöyle bir de kendi kutusu çıkıyor. Şu şekilde içinde diğer kutunun faturalar mevcut. Şöyle çantasını açtıktan sonra <laughs> bir elimle kamerayı tuttuğum için açmakta biraz zorlanıyorum ama şu şekilde açtığımız zaman içerisinde şu kısımda garanti belgesi ve benzeri evraklar bulunuyor. Şu şekilde uzun, yaklaşık bir 30-40 santime yakın bir borusu bulunmakta ve cihaz, benim aldığım cihaz siyah renkte. Şimdi öncelikle şu kısmı resimde gösterdiği gibi kolumuza takıyoruz öncelikle ve daha sonra start stop tuşlarıyla ölçümü başlatıyoruz. Şimdi ben öncelikle videoyu bir durdurup şunu koluma takacağım ve daha sonra devam edeceğim çekim yapmaya. Evet arkadaşlar, şu an şu şekilde sol kolumun üzerine taktım ve start tuşuna bastığım zaman ölçüm yapmaya başlayacak.
Ölçüm yapılıyor. Lütfen konuşmayınız ve hareket etmeyiniz.
Bu şekilde sistem bir saniye uyarı veriyor ve şu an ölçmeye başladı. Gördüğünüz gibi nabız almaya başladı şu an.
Büyük tansiyonunuz 17.6. Küçük tansiyonunuz 5.8. Kalp atışınız 95.
Evet arkadaşlar, bu şekilde büyük ve küçük tansiyonunuzu sesli bir şekilde söylüyor. Aynı zamanda bu cihazda ne denir? Düzensiz kalp atışı tespiti de mevcut. Yani eğer nabzım çok yüksek veya kalp atışım çok düşük olsaydı bunu şurada uyarı şekilde belirtiyor. Ve şurada gördüğünüz gibi kademeler var. Normal, G1, G2, G3 ve hiper. Şu an tansiyonum G2 seviyesinde, yani normalin 2 üzeri, yani yüksek olarak gösteriyor. Ama tansiyonunuz normal olduğu zaman şurada bulunan çizgi şu alt kısma geliyor. Zaten en üst seviye hipertansiyon demek. Şu an kendini kapattı ama şu kısım hipertansiyon demek. Şuradan hafızayı görebiliyorsunuz. Daha önce ölçmüş olduğunuz geçmiş ve saatine göre seçim yapabiliyorsunuz. Burada optimal dediği şey en düşük olması gereken değeri gösteriyor tansiyonunuzun. Yani cihaz bu şekilde çalışıyor. Ben memnunum. Yani almanızı tavsiye ederim. Ama bunun bazı modellerinde şöyle bir özellik de var. Bunda o yok. Mesela tansiyonunuzu ölçtükten sonra cihaz Uluslararası Sağlık Örgütü'nün standartlarına göre size şey yapıyor. Bir genelleme yapıyor. Ve onu da işte tansiyonunuz normal veya normalin üzerinde şeklinde sesli olarak bildiriyor. Ama bu cihaz da güzel. Almak isterseniz hem uygun fiyatı, yani denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan soru varsa yorum şeklinde yazabilirsiniz. En kısa sürede dönmeye çalışırım. Teşekkürler, çok sağ olun.